Roma'da arazi mülkiyeti devletin ve kişinin olmak üzere ikiye ayrılır ve bunlardan devletin mülkiyetine acer publicus, kişi mülkiyetine ise acer privatus denilmekteydi. Devlet arazilerinin mülkiyeti devlette kalmak şartıyla tasarruf hakkı kişilere bırakılırdı. Romalılar ayrıca arazi üzerindeki tasarruf hakkına possessio derlerdi. Bu kelimenin medeni kanunumuzdaki karşılığı da zilliyetliktir. Romalılarda askerlik bir yükümlülükten ziyade daha çok zenginlerin fayda sağladığı bir işti. Zamanla nüfusları ve güçleri artan zenginler arazilerin büyük bir kısmını ele geçirmeye başladılar. Bu durum o dönem orta sınıfın zayıflamasına neden oldu ve belirgin bir şekilde zengin ya da fakir olarak iki sınıfın şekillenmesine neden oldu. Milattan önce 486 yılında Aser Kanunu çıkarıldı. Fakat Spurius Cassius'un öldürülmesiyle adı geçen kanun uygulanamadı. Çok kısa bir zaman diliminde uygulanmaya çalışıldı fakat başarılamadı. Roma döneminde arazi ile ilgili iki önemli kanundan bahsedebiliriz. Bunlardan ilki Lienio de Modo Agrarium, ikincisi ise Licimus, sonrasında da Sempronia olarak adlandırılan kanunlardır. Lienio de Modo Agrarium'dan başlayacak olursak bu kanun milattan önce 376 yılında çıkarılmıştır. Bu kanuna göre hiç kimse 500 dönümden daha fazla toprağın sahibi ve kullanıcısı olamamaktaydı. Yine hiç kimse 10 adetten fazla büyükbaş, 500 adetten fazla küçükbaş hayvanı otlatamamaktaydı. Zenginler ise arazilerinde belirli adette, belirli sayıda özgür insanı yani sujeyi çalıştırmaya zorlanarak işletmeler arasında eşitlik ve istikrar sağlanmaya çalışıldı. Bu yapılan değişikliklere zenginler büyük bir tepki gösterdiler. Bu tepkiler sonuç verdi ve kanundaki bazı hükümler değiştirilmeye gidildi. Yeni yapılan değişikliklerle sadece Kolonilerde ele geçirilen topraklarda hiç kimsenin 500 dönümden daha fazla araziye sahip olamayacağı hükmü getirildi. Hayvanların meralarda otlatılması ve zenginlerin arazilerinde çalıştırılması ile ilgili hükümlerde de elbette değişikliğe gidildi. Bu topraklarda 100'den fazla büyükbaş hayvanın, 500'den fazla küçükbaş hayvanın otlatılamayacağı hükmü getirildi. Bir öncekinde 10 büyükbaş sınırı vardı. Burada o sınır 100'e çıkarıldığını görüyoruz. Yine zenginlerin özgür insan çalıştırma zorunluluğuyla ilgili de efendisine hesap vermek üzere bir miktar özgür insan çalıştırmaya mecbur kılmak şeklinde bir değişikliğe gidilmiştir. Roma'da orta sınıfın zayıflaması ve ortadan kalkma tehlikesi aslında bir sosyal buhrana neden olmaya başladı. Bunu önlemek adına fakir halka miri araziden dağıtılarak orta sınıfın yeniden şekillendirilmesi çalışıldı. Bu sebebe ikinci önemli kanun olan Licinius, sonrasında da Sempronia olarak adlandırılan toprak kanunları çıkarıldı. Sempronia kanununa Licinius kanununun düzeltilmiş, daha olgunlaşmış bir hali olarak bakılabilir. Bu kanun milattan önce 133 yıl önce iş başına gelen Tiberius tarafından hazırlanmıştır. Tiberius'un ölümünden sonra kanun değiştirilmiştir. Milattan önce 118 yılında çıkarılan kanun miri arazilerin dağıtımına son vermiştir. 111 yılında çıkarılan diğer bir kanunla da tasarruf hakları mülkiyete çevrilmiş ve bunun sonucu olarak da kişilerin elindeki miri arazilerinin hepsi mülk arazisi olmuştur. Devletin elinde bulundurduğu miri arazinin işgali ise tamamıyla yasaklanmıştır. Miri arazi ya devletin ihtiyacına ayrılmış ya da devlet tarafından mera halinde vergi karşılığında halka kiralanmıştır. Burada bir istisna getirilmiş. Çiftçinin eğer 10 ve daha az büyükbaş ya da 50 küçükbaş ve daha az küçükbaş hayvana sahiplik durumu varsa bu vergi dışında tutulmuştur.
Son olarak Rullus'tan bahsetmek gerekebilir belki. Rullus tarafından ortaya atılan toprak kanununda İtalya'da ıssız kalan yerlerin imar ve kullanımı ihyası için 3 ve 3'ten fazla çocuğu olan fakirlere miri araziden verilmesi, yetmediği takdirde bedelleri karşılığında ve rızalarıyla mülk arazisinin satın alınması düşünülmüş.